Of, sonunda akşam oldu. Çok yorulmuştum. Artık güzel bir uyku alabileceğim. Ha? Zil mi çaldı? Ben mi? Zil çalıyor. Bu saatte gecenin bu yarısında kim ya? Tam yatacaktım. Of of. Kim o? Kim o? Ha? Kızlar?
Enes nasılsın?
İyiyim turuncu. Senin burada ne işin var?
Seninle bir şey konuşmak için geldik. Bir oyun oynayacağız.
Ya ben oyun falan oynamak istemiyorum. Saat kaç olmuş? Uyumak istiyorum ya.
Emin misin oynamak istemediğine Enes hayatım?
Evet eminim, ben gidip yatıyorum. Siz manyaksınız.
Kızlar gösterin.
Ha?
Eğer bizimle oyun oynamazsan senin bacaklarını ortadan ikiye ayırırım.
Hey, ne oluyor?
Miray sen ne yaparsın?
Ben kollarını ikiye ayırırım Enes, haberin olsun.
Ha?
Anlaşıldı mı?
Ya oynamak istemiyorum. Allah Allah, uzak durun benden.
Bence oynamak istersin Enes.
Hayır Berca.
Yoksa bacaklarını ve kollarını ayıracağız.
Ya ben oynamak istemiyorum turuncu ya, böyle bir şey mi var ya?
Çabuk üstünü giyin gel, bekliyoruz.
Üstüm zaten giyinik de ben sizinle oynamak istemiyorum.
Evet.
Allah Allah, gidin ya, manyak mısınız siz?
Başka seçeneğin yok.
Var ben.
Madem öyle biz de seni keseriz.
Ya.
Evet burada kesin kızlar.
Hayır hayır hayır, tamam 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 tamam. Oynayacağım oynayacağım oynayacağım, lütfen gelmeyin, tamam.
<laughs> Aferin böyle ol. Hadi bizi takip et bakalım. Oyun alanımıza gidelim.
Tamam tamam, of ya of, tamam hadi gidelim ya. Geldik. Burası ne güzel evmiş, sizin eviniz mi burası?
<laughs> Hoş geldin. Bizim evimiz burası.
Hoş buldum. Ne oynayacağız bakalım şimdi?
Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Bak bakalım elimde ne var.
Şişe var, şişe yani içecek mi içeceğiz?
Sence ne oynayacağız?
İçecek içeceğiz bence.
Hayır, şişe çevirmece oynayacağız.
Ya beni gerçekten gecenin bu saatinde şişe çevirmece için mi çağırdınız turuncu ya?
Evet, hep birlikte oynayacağız işte.
Of.
Evet, çok eğleneceğiz.
Ya zaten şurada iki tane manyak, üç tane manyak, sizle mi uğraşacağım ya?
Onlara bir daha manyak dersen seni ikiye bölerim.
He. Tamam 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 tamam, pardon.
Çabuk otur yerine.
Aynen öyle. Seni ikiye beşe böleriz hatta.
Tamam tamam, sakin olun. Tamam tamam, bir şey demedim. Allah Allah.
Şimdi şişeyi ortaya koyuyorum ve sen çekeceksin ilk başı.
Tamam, hep kuralları ben çekeceğim yani. Öyle mi? Nasıl yani?
Evet.
Tamam tamam.
Burada oyunlarımız var. Ben şişeyi çevireceğim. Gelen kişiye sen çekeceksin.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, oynarım. Evet. Aha geldi. Berce'ye geldi. İlk az önce Berce'ye geldi. Durduralım. Heh, tamam. Şimdi ne yapacağım? Kura mı çekeceğim ben?
Evet, oradan çek, o butona bas.
Tamam Berce, senin için kura çekiyorum. Bakalım.
Çek bakalım.
Herkese bir lakap tak diyor. Al bakalım Berce. Bize bir lakap takman gerek.
Ay Berca bana güzel bir lakap tak canım benim.
Tamam.
Hmm.
Bana da.
Enes, o zaman sana pembiş olsun, sana portakal olsun, Enes'e de ne olsa Enes'e de yakışıklı olsun bence. Çok güzel olur.
Aa, çok teşekkürler.
Tamam.
Çok sağ ol. Tamam.
<chuckles> Rica ederiz.
O soru sende kalsın mı?
Koy bakalım.
Bu soruyu ne yapacağız? İçine tekrar koyalım mı? Elinde kalsın mı yoksa?
Yok, kalsın kalsın bence.
Tamam.
Bence de bende kalsın.
Şişe kimde? Bende değil şişe.
Miray'da.
Ay ben de koyuyorum bakalım. Haydi bakalım kime ne gelecek, çok merak ediyorum. Koydum.
Aha. Kime dönüyor?
Bana geldi.
Aha, sana geldi. Evet, şu an sana geldi. Tamam. Seninkini de çekiyorum.
Çek bakalım Enes.
Of ya, sen kendin çeksen olmaz mı ya? Beni niye uğraştın?
Hayır, sen çekeceksin hepsini.
Allah Allah, çekmiyorum, sen gel çek.
Çek dedim.
Ha öyle mi? Ha sen kaşınıyorsun galiba.
Ha tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim.
Hadi çek.
Özür dilerim, tamam tamam tamam. Uf, Allah'ım bismillah ya.
Tamam kızlar bırakın oynayacak.
Odadaki herkesi kötüle diyor. Al sen de istersen bak turuncu.
Ha, tamam kötülerim ben. <laughs> Miray öncelikle çok pis kokuyorsun.
Tamam, ilk olarak kızlardan başla.
Aa.
Üstünü değiştirmiyorsun.
Aa.
O yüzden git biraz duş al.
Aa sen kendine bak yellos seni.
Aa!
Hey kızlar kızlar, sakin
<laughs>
Ay.
olun, kavga etmeyin.
Berca sen de çok yanmacıksın.
Kızlar tamam tamam.
Aa.
Al sana o zaman, al sana turuncu.
Aa.
Sürekli başka erkeklerle geziyorsun.
Hay Berca hayatım dur, hayatım
Senin
Vurma vurma, oyun
dur.
saçların da çok iğrenç.
oynuyoruz burada.
Ay kavga etmeyin kızlar, gelin şurada oyun oynuyoruz ya.
Saçları boya.
<laughs>
Enes sen de Bebek Sonic'te sürekli dalga geçiyorsun. Çok kötü birisisin.
Olabilir, o benim arkadaşım, Allah Allah. Sen kendine bak.
Hayır sen hem ayrıca bu koku senden mi geliyor ya? Miray'dan bulaşmış herhalde.
Ay sen ne diyorsun bana? Senin saçını başını yolarım bak.
Ha, aynen aynen.
<laughs> Kız kavgası.
Sen kendi kokuna bak bir kere.
<laughs>
Peynir gibi kokuyorsun.
Vurmayın vurmayın, öldürürüm sizi yoksa.
Tamam tamam kızlar, sakin olun. Bence en kötüsü sensin. Turuncu mu portakal mı? Turuncu bir şeysin zaten.
Yok gayet güzelim ben.
Sen kendine bak.
Mis gibi kokuyorum.
Çakma sarı seni.
Ya benim saçlarım orijinal.
Aa! Çakma soru dedi sana.
Ha, oh.
<laughs> Ya çakma sarı, çakma.
Göbeğimin yağları eridi. <chuckles>
Ha tamam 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 tamam.
Emin misin?
Yok yok yok, tamam, şaka şaka şaka. Koyuyorum bakalım bu sefer şişe kime gelir.
Hadi çevir.
Allah'ım bismillah. Hadi bakalım bana gelmesin lütfen. Aha yine turuncu sana geldi. Tamam, tekrardan turuncuya.
Of, çevir bakalım.
Aşık olduğun kişiyi itiraf et diyor. Burada bir tek ben erkeğim yani.
Evet yani ben.
Yani aslında ben sana aşığım Enes, biliyor musun?
Aa şey.
Ha, Enes itiraf edecek sandım ben.
Ay evet ya, biz Enes seni çok seviyoruz ama sen bizimle oyun oynamak istemiyorsun.
Kızlar şey yani gecenin bu saatinde oyun oynamayı saçmalık yani, buraya getirmeniz bizi.
Evet.
İşte ne güzel eğlence.
Ay ay öpüyor beni bir de. Şişeyi koy, devam edin.
Ben de öpebilir miyim?
Aa, aa, öpmeyin öpmeyin.
Ben de öpeyim bir tane.
Ben öperim onu. Benim bak sizi öldürürüm ben.
Ha, durun durun durun. Kızlar tamam, sakin ol, şu oyun bitsin de eve gitmek istiyorum artık.
Bak Miray sakın yapma.
Of, Bebek Sonic'i de keşke yanıma alsaydım. Arkadaşlar bundan önceki bölümde biliyorsunuz ki Bebek Sonic popüler olduğunda bana çok kötü davrandı. Bir de hile yaptı geçen videoda, bilmiyorsanız bir tane build videosu çektik. Hayatta kalmak için inşa et. Onda birazcık kötülük oldu. İzlemediyseniz izleyin. Bana mı geldi? Bana geldi.
Dönüyor. Bir daha dönsün bakalım.
Berce geldi ama az önce bana geldi. Bak yine bana geldi. Aha bak beni gel.
Evet ben Enes'e soracağım.
Tamam sen çevir o zaman Enes.
Tamam çevirdim geldi işte, tamam o zaman seçiyorum. Onları da izlemediyseniz arkadaşlar izleyin.
Çek bakalım.
Bir de like atın, beni şuradan kurtarın arkadaşlar. Yorumlarda yazın nasıl kurtulabilirim.
Ne diyorsun Enes, anlamadım.
Ne?
Şey. Yok yok yok.
Kurtulmak mı?
Bakalım burada en az sevdiğin kişi kim? Şey.
Oturalım bence kızlar ya, oturun oturun yani, acelesi yok.
Evet oturalım, hadi söyle bakalım.
Kimi acaba en çok az kimi seviyorsun?
Hadi söyle.
Şey kızlar.
Acaba en çok az kimi seviyorsun? Hadi söyle Enes.
Uf.
Hadi söyle bakalım.
Hadi söyle Enes.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. O kılıçları indirseniz mi? En az kendimi seviyorum. En az kendimi. Sizlerin hepinizi çok seviyorum ben.
Evet, ha, teşekkürler. En çok kimi seviyorsun?
Ay
Teşekkürler, evet.
<laughs>
sen çok tatlısın.
En çok kimi değil. Soru öyle değildi. Soruyu değiştirmeyelim lütfen. Öyleydi.
Tamam o zaman çevirelim.
Heh, tamam çevirelim. Ay bismillah bismillah bismillah. Allah'ım inşallah bana gelmez. Oh, hadi bakayım. Bercem gelecek yoksa Miray'ım yoksa Turuncu'yam gelecek. Allah'ım inşallah bana gelmez. Ne olur bana gelmesin.
Miray'a geldi.
Ah! Yo bana geldi. Bende durdu. Ben mi yanlış gördüm?
Sende mi durdu?
Evet bak yine bende durdu.
Ay evet Enes de duruyor.
Tamam o zaman sende dursun.
Yine bak Enes de durdu.
Tamam o zaman yine ben mi? Allah'ım ya bana gel. Herkesi 1 ile 10 arasında puanla.
Ben onum değil mi Enes?
Ben de onun değil mi Enes?
Ben de onum değil mi Enes?
Kızlar aslında sen ikisin, sen üçsün, sen de bir.
Bir daha söylesene Enes tercihini.
Bir dakika bir dakika.
Ay!
Şey. Pardon.
Duyamadım da tam.
Pardon özür dilerim.
Ne dedin sen?
Özür dilerim. Lütfen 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 yapmayın. Lütfen yapmayın kızlar. Tamam. Sen turuncu 10'sun. Miray sen de olsun.
Evet.
Berce sen de olsun.
10.000'im ben de.
Evet. Öyle olsun.
<chuckles>
<laughs>
Hadi bakalım tekrar çevirelim. Kimdeyse koysun şişeyi.
Of ya. Hiç kendime böyle beni rahat bırakmıyor. Aha yine bana geldi. Bana gelmesin bu sefer. Aa Berce'ye geldi. Berce sen olsun tamam bu sefer. Ben olmayayım lütfen ya. Artık sen bas.
Tamam, olur.
Tamam. Ben sana çekeyim. Birinin en büyük sırrını söyle diyor Berce sana.
Hı.
Aa.
Birinin en büyük sırrı mı?
Evet, birinin en büyük sırrını söyle Berca.
Aa, benimkini sakın söyleme aşkım, tamam mı?
Niye?
Benimkini de söyleme.
Miray sende ne var?
Benimkini sakın söyleme Berce, olur mu? <laughs> Onu.
Evet, benimkini de söyleme.
Evet bizimkini söyleme.
Gerçek ismini sen mi söylemek istersin Miray, yoksa ben mi söyleyeyim Ümmü Gülsüm?
Ne, Ümmü Gülsüm mü?
Ha? Aslında Berca neden böyle bir şey yaptı? Sen çok kötü birisisin.
<laughs> İsme bak, Ümmü Gülsüm.
<laughs> İsme bak.
<laughs>
Ümmü Gülsüm ne?
Turuncu bence sen gülme, senin de bende çok güzel bir
<laughs>
Hayır, söyleme sakın Berca onu.
sırrın var.
Söyle lütfen söyle.
Gel de göstereyim.
Hayır
Ne?
Aslında turuncunun saçları bir peruk.
yapma. Yapma.
Çıkart bakayım şu peruğu.
Aa!
Hayır.
Aa, gerçek mi?
Yapma. Niye yaptın
Aa,
<chuckles>
bunu?
ben şok.
İşte oldu.
Oha, turuncu saçın ne kadar kötü.
Aa, turuncu, turuncu.
<chuckles> Keltoş, keltoş.
<laughs> Keltoş, keltoş. <laughs> Keltoş, keltoş.
<chuckles>
Gel buraya keltoş. <laughs> Kaçtı.
Turuncu kafanda yumurta kırabilir miyiz?
<laughs>
<chuckles>
Ay o ne güneş parlaması gibi. <laughs>
<chuckles>
Aa, siz kızlar çok fenasınız he. Birbirinizin sırlarını çok iyi biliyorsunuz.
Ay aynen öyle. Ben de Berca'nınkini biliyorum. Berca'nınkini söyleyeyim mi ben de?
Hı?
Ne?
Ay, hayır hayır şey hadi başka soruya geçelim artık. Başka bir soru çekelim.
Ben neyse bir dahakine soru sana gelirse var ya senin bütün sırlarını söyleyeceğim Berca.
Hadi hadi. <chuckles> Evet evet çok komiksin Miray.
Bittin sen.
Hadi soru çekelim. Kime gelecek bu sefer bakalım.
Olur, şişe kimde? Turuncu. Şişe sende galiba. Buraya gelmen gerek.
<laughs> Saçımı peruğumu geri taktım. <laughs>
<laughs> Peruklu, peruk, peruk.
Sen göreceksin Berca.
<chuckles> Çok eğlenceli turuncu.
<laughs> Aha, bana geldi. Şimdi Berce'ye geldi. Bana geldi varsayıyorum. Ben çekiyorum bu sefer de. Bismillah çektim. Burada bulunan herkese iltifat et. Tabii ederim seve seve.
Bana etme.
İlk bana, ilk bana, ilk bana.
<laughs>
Ne olursun. İlk bana iltifat ediniz.
Berca, senin gözlerin çok güzel. Bence bu gözlerini böyle hiç bozma.
Ya.
Böyle çok güzel.
Hayır, çok iğrenç, çok iğrenç duruyor.
Teşekkür ederim.
Bir dakika.
Kızlar kıskanmayın ya.
İltifat Miray sana.
Ay bana dediniz lütfen.
Senin de saçların çok güzel. Gerçek saçların mı bunlar?
Evet turuncu gibi çakma değil.
Çıkar o peruğu, gel bakalım, al bakalım şu peruğu, ver bakalım, ver peruğunu.
Peruk mu? Bırak saçımı bırak.
<laughs> Seninki gibi herkesinki peruk sanma turuncu. Ama senin de kalbin güzel turuncu.
<laughs>
Senin kalbin iyi.
Ha, öyle mi gerçekten?
Evet, kalbin iyi senin. Ah, ne yapıyorsun ya? Öpmen için mi?
Ay neden öpüyorsun
Çok güzel
Ay ben,
Enes ya?
iltifat ettin ama.
Allah Allah.
evet ben öpeyim.
Ay ya kızlar, ya durun durun. <laughs> Kızlar öpmeyin öpmeyin. Hadi gelin şişe çevirmece devam edelim. Çok teşekkür ederim. Bana da iltifat ettiniz ama bana şakasına yani etmediniz de. <laughs> Edin diye söyledim.
Ay sen de çok tatlısın Enes ya.
Çok yakışıklısın, o saçların çok güzel.
Sen zaten çok çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim kızlar, utandım biraz. Şişe çevirmece devam edelim. Durun durdurayım ben şişeyi. Herkes yerine geçsin. Hadi bakalım attım. Kime gelecek? Oo, kimle duracak acaba? Turuncu sende durdu, sende durdu.
Çek bakalım.
Alıyorum. Solundaki kişiyi öp. Yani Berca.
Berca çıktı. Berca gel bakalım.
Solunda ben vardım. Benim tabii ki de öpebilirsin.
Gel bakalım Berca. Hayır, ben
Ha?
Turuncu öpecek seni
öpeceğim.
Kim?
yanağından.
Ya turuncu öpmesin beni. Keltoş öpmesin.
Ay, ay aşkım öpsün yanağından ne olacak ya?
<laughs>
Keşke Enes öpebilseydin turuncu, ne güzel olurdu.
İzinsiz öpüyorsunuz ya.
Keşke aslında böyle dursam Enes geliyor değil mi soluma?
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. <laughs> Oldu o zaman, ters dön bir de. <laughs> Bakalım kime gelecek bu sefer. Şişe geliyor. Aa, Miray.
Ay bana geldi.
Sana geldi, bakalım sana ne geliyor Miray. En büyük korkunu açıkla. Eyvah.
Ya bana neden hep kötü şeyler geliyor ya? Bıktım ya.
Miray harbiden sana çok kötü şeyler geliyor.
Neyse tamam, en büyük korkumu açıklamam gerek galiba. Aslında benim en çok korktuğum şey üç harflerin bana musallat olması.
Belki de yanındadır şu an Ümmü Gülsüm.
Ay öyle demeyin kızlar ya. Ya şuna bir şey söyleyin.
Kızlar. <laughs>
<chuckles> Şaka yapıyor, şaka yapıyor herhalde.
Belki yanındadır.
Korktu bir şeye bak ya. Üç harflilerden korkuyor. Onlar gerçek değil ki, değil mi Berce? Değil mi Turuncu?
Evet, gerçek değiller Ümmü Gülsüm.
Evet.
Yani belki gerçeklerdir.
Evet Ümmü Gülsüm, Miray. <laughs>
Ya bak yeter, bana o ismimle seslenmeyin.
<chuckles>
Berca gerçekten seni şimdi söyleyeceğim sırrını.
Tamam aşkım, tamam tamam otur hadi bir daha demeyeceğim.
Ha tamam, hadi şişeyi çevirelim.
Hadi bakalım çevirelim.
Hadi bakalım. Aa, bu sefer bir dakika Berce'ye geldi ama ilk önce Turuncu sana geldi. İstersen sen için basıyorum.
Çevir bakalım.
Aa, kalmamış.
Aa, bitmiş.
Oh, sonunda kurtulduk be. Oh, Tamamdır sonunda.
Ay neyse ben şu Bercan'ın sırrını söyleyeyim ya valla.
Gidebilirsin, ben uyuyacağım.
Çok iyi olur.
Ben size küstüm zaten.
Yok yok. Hadi evlere gidelim artık. Ay, uykum da geldi benim.
<laughs>
Hayır hayır ben Bercan'ın sırrını söyleyeceğim sana Enes şimdi.
<chuckles>
Bercan'ın sırrı ise her gece altına işiyor. <laughs>
Ha?
Ne? Benim sırrımı söyledin. Sen bittin Miray, gel buraya.
Bercan söyledi, her gün altına mı işiyorsun?
Ben sana göstereceğim şimdi.
<laughs>
Al sana al.
Ay yardım et.
Al bakalım, sen benim peromu söktün, al sana.
Turuncu yardım et.
Kızlar arasında kavga, kızlar arasında kavga.
Hayır hayır. Yalan söylüyor bana. Hayır.
Oy!
Ay uzak dur benden turuncu seni yellos. Uzak dur.
Ah, Enes'im.
Ha, ha.
Ha vurma. Vurma, ne vuruyorsun be?
Seni şimdi öldüreceğim.
Senin saçlarını şey yaptım Ümmü Gülsüm'ü.
Öldün sen şimdi bittin. <laughs> Hayır bittin sen de benim ismimi söyledin değil mi?
Ha vurma vurma, imdat.
Aa, ne oluyor kızlar? Tamam, birbirinizi öldürmeyin.
Ben şimdi şunu öldürüp geliyorum Enes. Sen bana kal tamam mı? Bercan da öldü. <laughs> Hemen geliyorum şunu öldürüp.
Bakayım bir nasıl öldürecek?
Gel buraya yellos turuncu. Şimdi senin saçının başını yolacağım. Gel buraya.
Aha, turuncu kaçıyor. Şu eve de gitmişken göreyim bakayım nasıl bir ev. Aha, öldü turuncu. Hii, eyvah. Miray ama Ümmü Gülsüm.
Bana bir daha sakın Ümmü Gülsüm deme.
Tamam tamam tamam. Pardon pardon, özür dilerim. Özür dilerim, tam sakin ol. Of ya, ben aşağı iniyorum.
Hazır beraber yalnız kalmışken Enes. Hı? Ha, Allah bismillah. Ha, ay ne oluyor bismillah. Cin cin cin. Aa, bana musallat oldular Allah. En büyük korkum geldi. Allah bismillah.
<laughs> Ne oluyor? Oha, gerçekten cin geldi galiba.
Ay yardım edin imdat. Allah bismillah cinler geldi. Ay.
<laughs> Miray, Ümmü Gülsüm öldü. Herkes öldü. Oh be, sonunda kurtuldum bunlardan. Gidip artık güzel rahat bir uykumu çekebilirim. Allah bismillah. Arkadaşlar bana da musallat oldular galiba. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önceki bölümleri de izlemeyi unutmayın, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Allah bismillah. Bay bay. Yanına çıkan videoları lütfen tıklayın. Bay bay.